Genital siğiller için mucize çözüm: elma sirkesi. HPV yani Human Papilloma virüsü genellikle cinsel yolla bulaşan bir rahatsızlık olarak bilinir. Maalesef hem kadınlarda hem de erkeklerde oldukça sık görülen HPV, kendini genital bölge siğilleri ile belli eder. Bu siğiller çoğunlukla zararsız olsa da kolaylıkla bulaşma riski vardır. Cilt üzerinde genital siğillerin görünümü sert bir yumru şeklindedir. Dilerseniz genital siğiller ile ilgili detaylara hep birlikte göz atalım. Nasıl bulaşır? 1. Cinsel yaşam. HPV'nin bulaşmasına sebep olan en önemli faktör cinsel ilişkidir. Eğer partneriniz HPV taşıyıcısı ise size bulaşma riski de yüksektir. Cinsel temas sırasında virüsün bulaşma ihtimali %50 olarak bilinir. Kadınların rahim ağzı bölgesi dış ortama daha açık bir bölgedir. Bu nedenle erkeklerle kıyasla kadınların HPV riski daha yüksektir. Ayrıca birden fazla cinsel partner ve erken yaşta başlayan aktif cinsel yaşam da HPV riskini arttırabilir. 2. Ortak eşya kullanımı. Enfekte olmuş eşyalara dokunmak HPV virüsü riskini arttırabilir. Havlu, iç çamaşırı gibi eşyalarla temas konusunda daha dikkatli olmanızı tavsiye ederiz. Bunların yanı sıra bazı faktörler HPV taşıyıcısı bir bireyden enfeksiyon kapma ihtimalini arttırabilir. Örneğin sigara kullanımı ve düşük bağışıklık enfeksiyon riskini arttırabilir. Ayrıca ağda, jilet ve tüy dökücü kremler sizi olumsuz yönde etkileyebilir. Çünkü genital bölgede yer alan tüyler birçok virüs ve bakteride olduğu gibi HPV'de de koruma sağlar. Belirtileri: Genital bölgede veya çevresinde karnabahara benzeyen pembe, kahverengi veya beyaz et parçaları. Genital bölgede kaşıntı. Genital bölgede batma hissi. Cinsel ilişki esnasında ağrı. Cinsel ilişki sonrasında kanama. En etkili doğal yöntem: elma sirkesi. Elma sirkesinin içeriğinde bulunan salisilik asit ve asetik asit, HPV virüsünün sebep olduğu genital siğillere karşı oldukça etkilidir. Elma sirkesi asit çözeltisi olması nedeniyle bakteri ve virüs türlerini öldürebilir. Fakat elma sirkesini dış genital bölge siğilleri için kullanmanızı tavsiye ederiz. Genital siğilleri elma sirkesi ile tedavi etmek öncelikle enfekte olmuş cildinizi yakar ve siğilleri yavaşça yok eder. Bunun sonucunda siğillerin düşmesine yardımcı olur. Elma sirkesinin içindeki asitler tahrişe sebep olabilir. Fakat bu durum bağışıklık sisteminizi uyarır ve siğillere neden olan HPV ile savaşmanıza zemin hazırlar. Nasıl kullanabilirsiniz? İhtiyacınız olan malzemeler: elma sirkesi, su, pamuk topu, Küçük bir bandaj. Nasıl yapılır? 1. Öncelikle genital siğillerinizin olduğu bölgeyi temizleyin ve kurulayın. 2. Elma sirkesini su ile seyreltin ve karıştırın. 3. Bir pamuk topunu hazırladığınız karışıma batırın ve doğrudan genital siğilin üzerine sürün. 4. Pamuk topunu genital siğilin üzerinde bırakın ve bandajla üzerini örtün. 5. Gece bu şekilde bırakın, ertesi sabah pamuk topunu ve bandajı atın. 6. Bu tedavi yöntemini siğil düşene kadar her gece tekrarlayın. Uyarı ve yan etkiler. Bu işlem esnasında veya sonrasında siğiliniz şişebilir ya da zonklayabilir. Ayrıca siğilin üzerindeki cilt siyah renge dönüşebilir. Fakat bu durum siğildeki cilt hücrelerinin ölmeye başladığını gösterir. Eğer elma sirkesi cildinizi tahriş ederse veya zamanla artan ağrı ve yanma olursa pamuk topunu atmanızı tavsiye ederiz. Ardından bol su ile bu bölgeyi yıkamalısınız. Genital siğiller nasıl önlenir? 1. HPV aşısı olabilirsiniz. HPV'nin bulaşmasını engellemek için doktorunuza danışarak HPV aşısı ile önlem alabilirsiniz. Ayrıca HPV aşısı rahim ağzı kanserine yakalanma riskinizi azaltır. 2. Cinsel ilişki sırasında korunabilirsiniz. Az önce de bahsettiğimiz gibi genital siğillere neden olan en önemli faktör cinsel temastır. Oral, anal veya vajinal cinsel ilişki sırasında mutlaka korunmanızı tavsiye ederiz. Bunun için prezervatif ve diş barajı gibi koruyucular satın alabilirsiniz. Bu koruyucuları bir kez kullanıp ardından çöpe atmalısınız. Her cinsel ilişki sırasında yenisini kullanmalısınız. 3. Cinsel ilişki öncesinde partneriniz ile konuşun. Özellikle de yeni tanıdığınız biriyle yaşayacağınız cinsel ilişki öncesinde mutlaka kişinin geçmişini sormanızı tavsiye ederiz. Cinsel yol ile bulaşan bir hastalık geçirmiş mi veya hali hazırda bir rahatsızlığı var mı gibi sorular sorabilirsiniz. Bu hem sizin için hem de partneriniz için çok önemlidir ve ekstra önlemler almanız konusunda size yardımcı olur. Cinsel yolla bulaşan hastalıkları konuşmayı veya cinsel ilişki esnasında korunmayı reddeden biriyle cinsel birliktelikten kaçınmanızı tavsiye ederiz.